Bayrak kaldırıldı. Start verildi ve altıncı koşu olan Kız Kulesi koşusu başladı. İç kulvardan gelen iki numaralı Çirçuz liderliği aldı. Bir boy gerisinde orta kulvarda bir numaralı Abjar Kız ikincilikte, üç boy geride dört numaralı Luna Lovegood yarım boy kadar geride iç kulvarda sekiz numaralı Melinam. Bir boy geride orta kulvarda beşincilikte yedi numaralı Shorty, daha sonra dokuz numaralı Silent Wave onun iki boy kadar gerisinde orta kulvarda on numaralı Valley of Flowers. Bir boy geride dışarıda üç numaralı Juno, onun yarım boy kadar gerisinde altı numaralı Prior, iki boy geride beş numaralı Malamoya sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. İçeride iki numaralı Çirçuz koşunun lideri, bir boy gerisinde bir numaralı Abjar Kız var, onun bir boy gerisinde. İç kulvarda dört numaralı Luna Lovegood, yarım boy geride sekiz numaralı Melina, onun dışında yedi numaralı Shorty bir boy kadar geride iç kulvarda on numaralı Valley of Flowers, daha sonra dokuz numaralı Silent Wave içinde altı numaralı Prior iki boy geride, üç numaralı Juno ve beş numaralı Malamoya sırasıyla düzde iki numaralı Çirçuz önde çıkıyor. İç kulvardan gelen dört numaralı Luna Lovegood, dışarıdan sekiz numaralı Melina, orta kulvardan bir numaralı Abjar Kız, onların dışından da on numaralı Valley of Flowers'ın atakları var. Son üç yüz metre girildi, içeride iki numaralı Çirçuz önde, fark iki boya kadar çıktı. Orta kulvardan dört numaralı Luna Lovegood'un daha geriden sekiz numaralı Melina ve on numaralı Valley of Flowers'ın atakları. iki numaralı Çirçuz önde, dışarıdan on numaralı Valley of Flowers, orta kulvardan Luna Lovegood geliyorlar. on numaralı Valley of Flowers liderliği farkı da açarak koşuyu kazanıyor. İkincilik için dört numaralı Luna Lovegood, sekiz numaralı Melinam, iki numaralı Çirçuz üçlüsü potoyu birlikte geçti. on numaralı Valley of Flowers koşuyu kazanan safkan oldu. İkincilik mücadelesi üç safkan arasında dokuz numaralı Silent Wave'de koşuyu beşinci olarak tamamladı.